Merhaba, ben Dilara. Sizce bu Ramazan ayında oruç tutmak gerçek manada nasıl bir şeydir ve bunun insana katkıları ne gibi şeyler olabilir?
Güzel yüzlüm bir kere oruç tutmak için mutlaka sağlam bir bünye olması lazım. Yani Kur'an'ın ifadesi çok açık. Yani herhangi bir şekilde güçsüzse ve dayanamıyorsanız diyor, tutmayın diyor Allah. Ama güçlü bünyeleri Allah bir nimet olarak oruçta şereflendirmiş. Oruç tuttuğunda insan manen bir hafiflik hisseder. Yani bir suhulet, kalbinde bir ferahlık hisseder. Bu daha önce de söylediğimiz gibi bir sekine oluşur. Sekine. Samimiyette oluşan sekinenin bir benzeridir bu. Onda insanların aklı daha açılır. Muhakeme ve yargısı daha açılır. İbadetleri daha sağlıklı olur. Konuşmaları daha güzel olur. Düşünme kabiliyeti daha gelişir. Allah'a yaklaşma gücü daha artar. Hatta böyle Hristiyanlar falan başka dinlerde de var. Allah'tan bir şey dileyecekleri vakit önce oruç tutarlar. Yani bir gün önceden oruç tutarlar. Oruçluyken Allah'a dua ederler. Çünkü etki gücü yükselir insan o zaman. Yani Allah'ın beğenme gücü yükselir. Ve şahsın samimiyeti artar. Derinliği artar. Yani normal bir insan olmanın dışına çıkar. Yani metafizik bir varlığa doğru dönüşür. Öyle diyeyim.